İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr.
Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ay olmasından ve bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni içerisinde barındırmasından dolayı Müslümanlar için önemli bir yer tutuyor. Aynı zamanda itikafın da Ramazan ayının son on gününde yapılması daha faziletli kabul edilir. Peki itikaf nedir?
İtikaf, hapsolmak, alıkoymak, bir yere yerleşmek manasına gelir. Dini bir terim olarak bir Müslümanın Ramazan ayının son on gününü ibadetle geçirmek, Allah rızasını kazanmak adına bir camiye çekilerek orada ibadetle meşgul olmak manasına gelir. Tabi bu itikafın yapılabilmesi için bir mescitte cuma namazı kılınan ya da beş vakit namaz kılınan bir mescitte gerekir, itikafa çekilmek gerekir. E, tabii ki olağanüstü haller olursa, durumlar olursa e, bir Müslüman e, caminin dışında da evinde de itikafa çekilebilir. İtikaf e, sünneti müekkettir. E, bir grup Müslümanın yapmasıyla e, diğer Müslümanlar üzerinden de bir nevi sorumluluğun düşmesi gibi anlamına gelir. E, Hazreti Peygamber aleyhisselam hayatı boyunca her Ramazan ayında mutlaka Ramazan'ın son on gününü itikafta geçirmiştir.
Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş diyor Hazreti Peygamber. Biz de artık o son günlerin içerisindeyiz. Peki hem Kadir Gecesi'ne hem de itikafa girilecek bu önemli günler nasıl değerlendirilmeli?
Ramazan ayının son on günü ibadette yoğunlaşmak gerekir. Müslümanın biraz da hayatla, dış dünya ile ilişkilerini keserek kendisini tamamıyla ibadete adaması en güzel olan şeydir. Beş vakit namazımızı tabii ki kılacağız. Teravih namazlarımızı kılacağız. Yine nafile namazlara da ağırlık vermek lazım. En büyük zikir Kur'an'dır. Bu günlerde Kur'an'la ilişkimizi daha çok yoğunlaştırmak gerekir. Bizim için artık bu son on gün kaçırılmaz bir fırsattır. Manevi anlamda hasat günleridir. Gelin her geceyi Kadir Gecesi olarak bilelim ve ona göre e, Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gecesinde ne yapıyorsak, ne yapacaksak bütün gecelerde de aynı şeyi yapalım diye tavsiye ediyorum.
Hazreti Peygamber'in Ramazan'da ve özellikle bu ayın son on gününde itikafta bulunduğunu bildiren birçok hadisi şerif vardır. İtikafa girmek isteyen Müslümanların hangi şartlara dikkat etmesi gerekir?
E, vatandaşlarımız herkes camide itikafa giremeyebilir. Hele bu pandemi döneminde o Müslümanlar da erkeğiyle, kadınıyla evlerinde itikafa girebilirler. Evleri müsaitse bir odasını itikaf odası haline getirirler. İster on gün kalarak burada itikafa girebilirler veya birkaç saatlik itikaf için de niyet edebilirler veya birkaç gün için de itikafa niyet edebilirler.
Kemale erdirerek sen en güzel şekilde ihsan eyle ya Rabbi.